Ben dervişim diyene, bir ün edesim gelir. Seğirdüben sesine, varıp yatasım gelir. Sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir. Varıp anın üstüne, evler yapasım gelir. Altında gayya vardır, içi nar ile pürdür. Varuben ol gölgede, biraz yatasım gelir. O da gölgedir deyu, ta'n eylemen hocalar. Hatırımız hoş olsun, biraz yanasım gelir. Ben günahımca yanam, rahmet suyunda yunam. İki kanat takınam, biraz uçasım gelir. Andan cennete varam, cennette huriler görem. Huri ile gılmanı, bir bir koçasım gelir. Derviş Yunus bu sözü, eğri büğrü söyleme. Seni sigaya çeker, bir Molla Kasım gelir. Seni sigaya çeker, bir Molla Kasım gelir.